Genç Olmak kanalından herkese selamünaleyküm. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Haliniz, vaktiniz, sıhhatiniz, sağlığınız yerindedir inşallah. Bir kısa benim serimize birbirinden güzel iki hikaye daha ekleyerek kaldığımız yerden devam ediyoruz. Biliyorsunuz ki bu hikayelerde bizlerin karakterini ve insanlığını daha iyi yerlere taşıyacak nasihatler, dersler, ibretlikler var. O zaman buyurun, sabırsızlıkla ben bile kitabı okurken, sizlere anlatırken ve bin bir türlü bilgi toplarken sabırsızlanıyorum. Ve bunların hepsini toplamış hazır bir şekilde size sunuyorum. Benden daha fazla heyecanlı olduğunuzu düşünüyorum. Sizlere o yüzden çok bekletmek istemiyorum. Buyurun hikayelerimize geçelim. İyi seyirler. İlk hikayemizin adı Hazreti Ömer'in Allah Korkusu. Hazreti Ömer radıyallahu anh'a atına binmiş yolda yürüyordu. Halk arasından birisi "Allah'tan kork ya Ömer" dedi. Hazreti Ömer o anki telaşla birden bir süratle hayvanından inip onur yüzünü toprağa sürmeye başladı. Ve rengi sapsarı, sesi kısılmış bir şekilde şöyle söyledi. "Ömer de kim oluyor ki Allah'tan korkmasın?" diyerek kafasını secdeden kaldırdı. Allah korkusu hikmetin, hidayetin, sadakatin anahtarıdır. Kendinin insan olduğunu bilen ancak Allah'ın karşısında secdelere kapanır. Kendinin insanlığını bilmeyen Allah'ın büyüklüğünü nereden bilsin der. Bu hikayemiz de burada bitiyor. Sizlere her hikayede bazılarını size bırakmak şartıyla, tabi açık olanları, anlayabileceğiniz olanlarını bırakarak anlatıyordum. Ama bunda birazcık kapalı ve kısa olduğu için açıklamam gerekiyor. Dediğim gibi her hikayede olduğu gibi. Ben de bazen hikayeler okurken, bu kıssalardan yararlanırken bir şeyler anlıyorum ama tam manasıyla anlamak için izah kısmına, açıklama kısmına, tefsir kısmına bakarak sizlere anlatıyorum. İnsanız sonuçta. Nasıl anlayacağımıza bazen şeytan ya da nefsimizin o anki verdiği gafletle karışabiliyor araya. Bunun olmasını istemeyiz tabii ki. O yüzden şöyle size kısaca izah edeyim. Hazreti Ömer'i Ömer eden İslam diniydi. Hazreti Ömer Müslüman olmadan önce çok katı yürekli birisiydi. Öyle ki kendi kızını diri diri gömecek kadar bir katı yüreğe sahipti. Müslüman olunca Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin eğitimini alıp onun terbiyesiyle terbiyelenince ondan merhametlisi, ondan şefkatlisi, Onun kadar Allah'tan korkan birisi bugüne kadar daha gelmedi. Ve her zaman söylediğimiz gibi adaletin güneşi. Onun sağladığı adalet kadar bu dünyada adalet sağlayan birisi daha görülmedi. Hazreti Ömer, Hattab'ın oğlu Ömer, adaletin güneşi. Fakir, dul bir kadının çocuklarına kendi sırtıyla Ömer Halife, Halife Ömer'in sırtıyla kendince çuval çuval un getirip kendi eli pişirip verdi o çocuklara. Kendi halife eliyle yetimlerin karnını doyurdu. Dicle Nehri'nin kenarında bir çobanın kuzusunu kurt yerse Allahu Teala Halife Ömer'den bunu soracak diyerek gözyaşları dökerdi. İşte bunların hepsi Hazreti Ömer'in Allah'a hürmetine, saygısına, sevgisine, kısaca Allah'tan çok korkmasına delildir. Şimdi buyurun geçelim ikinci hikayemize. İkinci hikayemizin adı ise İyi Tacirlik ve Müşteriye İyilik. Muhammed bin Münkedir bir dükkanı vardı ve o dükkanda oğluna emanet etmişti o gün. Oğlu o gün gelen müşterilerden birine 5 dirheme satılması gereken bir şeyi 10 dirheme satmıştı. Babası geldiği zaman oğluna böyle bir şey yaptığını içinden sezip sormuş. Ve oğlu da evet ben bir müşteri geldi ve ona 10 dirheme bunu sattım der. Oğluna der ki ey oğul o 5 dirhemdi. Sabahtan akşama kadar babası telaşla o müşteriyi arar. Hak yani. Ve nihayet o müşteriyi bulur. Ve müşteriye çok pardon, bizim oğul size 5 dirheme satılması gereken şeyi 10 dirheme satmış demeye kalmadan adam ben o malı 10 dirheme almaya razıyım der. Muhammed bin Münkedir şöyle söyler. Sen razı olsan da biz razı değiliz. Biz ancak kendimizin razı olduğu şeyse senin için de razı oluruz. Ama ben razı değilim diyerek o 5 dirhemi adama geri verir. Hikayemiz burada bitiyor. Ve işte dünyanın merkezi, İslam'ın ölçüsü budur. Kendin için istediğini diğer Müslüman kardeşlerin için de iste. Diğer insanlar için de iste. Gayrimüslimler için de iste. Ama sadece bunda Allah'ın rızasını gözeteceksen.
Kendi için istemediğini başkalarına yapma. İnsanlar, Müslümanlar dinini sever. Zaten dinsiz insanlık olmaz. Bir insan dinsiz yaşayamaz. Ama Allah katında geçen tek din İslam'dır. Zaten İslam'da rahatlık var. İslam yolu üzerine inen kitaplarda rahatlık var. Ve en son kitap Kur'an-ı Kerim, rehberi Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. İşte gördüğümüz, dinlediğimiz bu kıssalardaki zatlar da İslam dininin yetiştirdiği zatlardır. Ondan dolayı böyle güzel, nurlu, iyi huylu, ahlaklı kahraman olmuşlardır. Zaten farkına varsanız eğer gayrimüslimin de yaptığı, işten yaptığı iyilikte sanki Kur'an'ın bir alfabesinden bir harf düşer kalbine, filizlenir. Ertesi sabah uyandığında ben Müslüman oldum diyebilir. Önceki hikayede de Hazreti Ömer'den bahsetmiştik yani. Hazreti Ömer öyle bir insan ki Allah'tan öyle bir korkuyor ki aç olan fakir bir kadına ve çocuklarına kendi sırtında un taşıyıp getiren bir insan. Kendi oturduğu bölgede bir çobanın koyununu kurt kapmasından dolayı gözyaşı döken ve ben ya Rabbi buna bir şey yapamadım diyerek ağlayan bir insan. Hazreti Ömer radıyallahu anh'ı Ömer yapan İslam diniydi. İslam diniyle tanışmadan önce anlattığım gibi kendi kızını diri diri gömen katı yürekli bir insandı. Sonra İslam'la tanıştı. Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin mektebine girdi. Orada dini, ahlakı, güzelliği, cömertliği ve en büyük de adaleti öğrendi. Ve her şeyin en güzelini o yaptı. Ve bugüne kadar daha onun kadar güzel, onun kadar adaletli birisi hiç çıkmadı. İki hikayemizin daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Sizleri çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Esselamu Aleyküm.